Kapıdan kol ve kanat kırılmadan geçilmez Eşten dosttan sevgiliden ayrılmadan geçilmez İçeride bir has oda yeri samur döşeli Bu gelsin diye çağrılmadan geçilmez Eti zehir, yağı zehir, balı zehir dünyada Bütün fani lezzetlere darılmadan geçilmez Varlık niçin, yokluk nasıl, yaşamak ne? Topyekun, aklı yele verip çıldırmadan geçilmez. Kayalık boğazlarda yön arayan bir gemi, Usta kaptan kılavuza varılmadan geçilmez. Ne okudun, ne ügrendin, ne bildinse berhava, Yer çökmeden gök iki sak yarılmadan geçilmez. Geçitlerin, kilitlerin yalnız onda şifresi. İşte, işte o etege sarılmadan geçilmez.